Hadi avradım.
<laughs> Bak şöyle oldu. Biraz et de koyayım da anneme. Sevil gelin de nasıl yemek koymuş desin. Allah. Ne Kemal?
Yakaladım. Yakaladım vallahi.
Hı. Yeter ya Kemal anneme. O iki gün yer onu.
Tır tır. Tır.
Çok yemiyor zaten. İsraf olmaz.
Evet.
Bir poşete bağlayayım bunu.
Bunu da bağladı. Bunu da alayım gideyim.
Şöyle koyayım da.
Sen de yemeğimizi ne hazırla.
Şimdi Hümeyra'm da gel.
Ekmeğini alın mı gerekene?
E, al vallahi. Yufkam var da anca bana yeter.
Tamam.
Ben somunu sevmiyorum.
Tamam ben yerim. Yok. Şey somunu.
Hümeyra gelmeyince yemek ne yiyemiyorum.
Hadi Enes.
Kusura bakma. Onun çorabını giyineceğim, ben okuldan gelince çıkarttırdım.
Yok giydirdim ben. Dedim giydi. Enes. Geliyor.
Annem gibi sevgili şişini istediydi. Tamam mı?
Şey diyeyim, pakırımızı boşaltacağım da vereceğim sana.
<laughs> Öyle ne diyecek? Yo da ille de tavamda tavam getirmedin mi daha tavamı?
Nasıl koydun avrat sen? Bir poşet yok muydu?
Olsun ya şöyle tutar.
Vay anasını sayın seyirciler.
Bak bakalım bir.
Bu da doğuştan fanatik diyor.
Pratiklik pratik. Ya da girsin faharın içine bir.
Öyle.
Hı?
O zaman abamın orada görüşmek üzere arkadaşlar.
Şöyle aha.
Görüşürüz. Abamın yanına bir varalım. Ne örüyor? Kara abam. Ah abam.
Ne ölecek? Televizyonun karşısındadır annem.
Ca yattı. Yatıyordu.
İnce şiisine bakmıştır.
Varıyorum bana bir sıçıyor Sevil.
Niye lan?
Kapıyı hızla açıyorum inadıma şaradan.
Şöyle gideceğim.
Lan diyor ne bileyim ne ettiğimin o diyor. Yine diyor beni uyandırdın korkuttun diyor.
<laughs> Uyuyor mu oluyor?
Yok o, o göz açık oldu mu korkuyor. Çat diye kapıyı açıyorum haberi yok ana. O da korkuyor.
Duymuyor yani. E neyse hadi görüşürüz.
Yok. Hadi görüşürüz.
Size afiyet olsun.
Soruyorum sen beni hiç sormuyorsun ama ben de hastalandım.
Evet.
Kusuyorum he, öksürük var bende de. Kurbanlar oldum. Kuzum.
Hadi.
Canımızı yiyorum. Vay ciğerim var.
Gözünden öpecek ki çocuk ya.
Ana, gözüm iyi değil ya. Kör gözümü neyin öpeceğim?
Olsun.
Etlendin iyi olsa la. Gözüme ne ben etli gibi göründüm. Etlenmişsin oğlum valla.
Adam, adam okumayı ne çözdü? Abası.
Çözdün mü? Vallahi oku kuzum oku. Oku kurban olduğum oku.
Artık okuyor adam.
Oku da adam ol kuzum.
Yemek ne yedin mi?
Okumayan kör kalır kör.
Yemek ne yedin mi?
Pakla yedim.
Yahni getir dedim ben sana.
Aa, pakla yedim lan. Acıktıydım ya.
Sevli yahni pişirmişmiş, yahni aldım geldim.
Sabahlan ikiye gidirdin ya. Ee, of ne ettiniz lan?
Bitirdik.
Bitirdi oğlum. İttire gittiler ne mi? İyi oldu mu? Allah'ım.
İyi olmadı.
Niye?
Ne bilmem valla.
Aynen.
Gelip bakacaksın iyi olup olmadığına sen bakacağım ben şimdi.
Ben bakacağım da ne lazım
Heh.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Ben iki güne kadar yine gelirim diyerek bizim evden kaçıp geldi. Tam iki hafta oldu.
Aa,
Daha hala şimdi de diyor ki ne zaman geleceğim ki belli değildi.
yatıyorum ya, hastayım, bir o yana dönüyorum, bir o yana dönüyorum, bir o yana dönüyorum.
Hastaysan geleceğim evde yatacaksın.
Aman orada ne örüm oğlum, orada ben şeye gideyim, ne yapayım.
<laughs>
Burayı ne yiyorum, ben çıkıyorum, emekleyerekten yine gidiyorum buraya.
Dur bakalım yakında görürük biz seni.
He. Bir dışarı çıkmaya hiç evde darım yok ki. Oh. Bugün gittim okula. Diyordum, dünya gittim, bugün de gittim. İyi.
Yo, dün gitmedi. Dün öğretmenler.
Hümeyra bugün bitiriyor mu halıyı?
Dün öğretmenler hastaydı. Yo, dün, dün gitmedi bunu öğretmen hasta diye.
Hep hastalık var ya, ben de hastayım valla. Dünya nasıl istifalar ettim Allah'ım. Öleceğim de belledim. Kendime bir attım oraya, bir o yana, bir o yana, bir şişe suyu içtim. Ondan sonra yattım düşeye.
Fatma abla seni soruyordu.
Ee,
Fatma Araslan ablam seni soruyordu diyor.
hasta diyeydim.
Hasta mı diye diye. Sen kendin diye hastayım diye.
Nerede lan?
Selam söyle diyordu.
Hinci mi?
Ee,
İyi selam söyle, gözüm görmüyor lan.
neyi görecek?
Gözlerinden öperim onların ben.
Ha.
Ağzını yediğim hangisi lan?
Fatma ablam var ya Amerika'da.
Amerikan'da mı? Bak uzun mu?
He.
Öperim gözlerinden.
Ee, Hasbe teyzemi de özledik diyordu.
Sağ gözüm görmüyor ya.
Ha.
Vallahi sağım hiç görmüyor.
Lan doktora bir daha gidelim bari.
Bak ne bileyim vallahi çaremi bulamadılar.
Bulurlar inşallah, bulurlar. Arayan ya belasını ya Mevlasını demişler.
Ya Mevla sana ne?
Ha.
Altı gidecek, beş gidecek. Biraz altı olacak.
Daha sayıyor ya, daha sayıyor ya.
Altı olacak.
Mecbur gidecek.
Ne diyor Enes, duydun mu?
E?
Enes ne diyor, duydun mu?
Kulağım da duymuyor. Ne diyor lan?
Ne diyor söyle lan?
Ne diyor?
Mecbur gideceğim diyor.
Ne diyor?
Mecbur gideceğim diyor.
Gidecek oğlum da keşke iyi olsam iyi olmuyor. Aynı duruyor gözüm. Hiç değişir bir şey yok. Aynı içinde bir gidişik. Aynı pırpır diyor. Ha, şurada giden arabaların şey gibi görürdüm de yok göremiyorum. Şurada var geliyor kimin gittiğini bilemiyorum. Ee, görüyorum gözüm görüyor ama perde var gözlerimde. Perde geliyor. Perde geliyor.
Telefonu da kapanmış.
E
Telefon kapanmış diyorum. Şarjı bitmişmiş.
Hinci. Benimkine. Ha, şeyle konuştum.
Taktım.
Kardeşimle. İki lira kızıyla da konuştum. Ay ana.
Ebe.
Ey.
Hani bize geleceydin ya kız. Kandırdın bizi.
Ne adam oldu lan? Bir hafta oldu mu? Korkuyorum lan korona varmış ya ölürüm diye.
Kandırdın bizi, kandırdın.
E, korona korona.
Evden kaçtın bir de.
Dün halangile gittim de Leyla halangile korktum oğlum. Orada hep korona varmış da geri geldim. Karnımı da doyurtmadım. Ben gideceğim dedim. Niye geldi de kız dedim bana dedim. Ben ölürüm dedim. Geldim hiç dayanamam. Ben kup yatarım dedim.
Güldü, güldüler mi?
Eee ben geldim. Niye dedim gel dedi bana da getirdi onu dedim. Geldi deseydin ben gelmezdim. Ben hastalık vardığını duymadım dedim. Ee,
Kandırdın bizi, kaçtın değil mi?
Kandırmadım oğlum da. İşte yatıyorum akşama kadar yatıyorum, evden dışarı çıkmıyorum.
Babama soruyorum. Babama soruyorum. Baba diyorum. Babaannem ne yapıyor kızım? Geliyor gelecek mi diyorum. Yok gelmeyeceğimiş diyor.
Gitmem diyorum. Diyor da götürün diye gitmem diyorum. Ben aman, işim yok diyorum. Yatıyorum güzel cicacık evde.
Bizim evde sıcak.
E?
Bizim evde sıcak.
Vallahi yatıyorum oğlum, hiçbir yere gitmem, hiç dışarıda çıkmam. Bir akıtıyorum geliyorum şurada bir de abdestimi alıyorum, namazımı kılıyorum, oturuyorum.
Dışarıdan
O yana dönüyorum, o yana dönüyorum. Akşam da kup yatıyorum döşeğime. Günde biri ölüyor, yani biz de ölürük. Vallahi bir, bir tane ölmüş.
Kim?
Koronadan öldü, neden öldü?
Ha he. Sela veriyordu.
Ee, ölmüş, adam ölmüş.
Hmm.
Herif ölmüş.
Aksaray'dan.
Ee, Aksaray'da mı ölmüş?
Aksaray'dan.
Böyle Aksaray'da gidiyorlar, hastanede ölüp geliyorlar.
Öğret Öğretmenin ne diyor?
Değil mi?
Ee, biz de duyduk. Pencereyi açtı.
Hmm. Ya.
Pencereyi açıyor öğretmen, iyice korona geliyor.
Ee,
Pencereyi açıyor öğretmen, iyice korona geliyor.
korona geliyor, maskelerinizi takının.
Zaten orada maskeli.
E, maskenizi takının öyle girin.
Zaten. Ağzımızda maske görmezse öğretmen.
E, televizyonda diyor şey, şey ne yok, e, camide ne de kılması yok, evde kılacağınız şeyinizi diyorlar.
He. Namazımızı.
Namazınızı diyorlar. He. E, şey yokmuş, herkes evinde kılacağımış televizyonu neyi. Televizyonunuzda kılın diyor. Gelmek yokmuş. Camilere gitmek yokmuş.
He ya.
Ya yine çoğalmış, ne öğreneceksek? Bizi alacak gidecek ya. Götürecek herhalde böyle olursa. Ee,
Konuş bari.
ne konuşup? Taktılar mı dolabı?
Taktılar.
İyi oldu mu?
Nasıl iyi oldu vallahi.
Vallahi. Kaç, öyle bir mi iki mi?
Ya yan yana.
E, yan yana mı?
He.
Biri öyle biri de öyle mi?
Biri eve şöyle. Biri şöyle. Biri şöyle. Bir de şöyle. Bir de hani kapı tarafına şöyle şöyle.
He.
Üstüne şeyler yaptılar. Onun üstüne dolap.
He.
Şöyle mellerini. Şuraya da şöyle bir tane de pembe şey yaptılar. Öyle. Buraya şöyle de şey yaptılar bir tane neyse. Şuraya da dolap yaptılar.
İyi, güzel oldu mu? Yakıştı mı?
Ya işte.
İyi. Güle güle kullanın. İşte vallahi ne bileyim oğlum, ben gidince görürüm ya.
He ya.
İçinde temizlediler miydi?
Temizlediler. Hani o boşluk yer var diyordum ya.
Ee,
Hani boşluk var, var, boşluk yeri var diyordum ya.
öyle labalarına koydular mı öyle şeylerini? Olmadılar mı?
Şi, şişmeye mi diyor? Onlar koymadılar da.
Olmadılar mı da?
Ha, onlar koymadılar.
Ne zaman geleceklermiş ona?
Vallahi onlardan haberim yok. Yarın işte sen oku diyorsun ya, yarın canlı derse girecek.
Ee?
Yarın canlı derse girecek.
Sen.
He.
Nerede la?
Telefondan annemin.
Ne mi?
He.
İyi.
Öğretmen karşımıza çıkar. O hani okuduğumuz çocuklar da karşımıza çıkar.
Hı. İbrahim de işte ondan vuruyor da dersi ondan okutuyor anası.
He. Bak ben canlı derse girmedim okudum ama yine de.
He. Sizdeler miydi İbrahim ile akşam?
He, bizdeydiler. Sonra geri gittiler, hemen gittiler.
İyi.
Çok durmadılar, hemen gittiler.
Niye, niye gelmişler ya, oturmayacaklardı.
Oturmaya gelmişler. Yemek yedik, ondan sonra gittiler.
Ne yediniz?
Ne yedik?
He.
Döner yedik.
Döner mi yediniz?
He. Ebe, hani heykel gidisin kız.
İyi.
Hani heykel gidisin.
Heykel gibi miyim?
He.
Vallahi heykele de benzerim. Hastayım lan hasta.
Ben de hastayım da.
Vallahi ölecek mi ölecek vallahi hiç düzelim yok oğlum benim.
Benim hastalığım geçti, şurup içtim. Kafam ağrıyordu. Boğazımın yutmumu yutarken.
Benim kafam da ağrıyor. Kafam dönüyor. Çıktı, kalktım mı kafam dönüyor.
He.
Ebdesimin alhana yıkılacak gibi oluyorum oğlum.
Yürürken kafam pek ağrıyor. Girdi annem ağrı çekisi içtirdi, bir de ağrımıyor kafam. Boğazımın deliği neydi ağrıyordu?
Allah ne bileyim ne bileyim.
Senin de mi ağrıyordu boğazının deliği?
Boğazım ağrımıyor.
Kafam sadece.
Kafam ağrıyor.
Ee, benim boğazım da ağrıdı. Arı saat beşe geliyor.
Boğazım ağrıyor. Kafam ağrıyor.
Saat beş.
Terim yok. E, saat beşe geldi.
Dört. Bizim orada dört saat. Senin saat yanlış.
Bizimki iyi. Doğru.
Yanlış.
Yok.
Yanlış yanlış. Bizimki doğru.
Bilmeyen ikindi okundu. Dört buçukta okunuyor ikindi. Beşe yakın okunuyor. E, ikindini dinledim, indiydim. Namazımı kılmaya indim.
Ee, yan.
Hay Allah dünya. Ben de uykum geldi. Benim gece uyuyamadım. Niye uyuyamadım bilmiyorum.
Benim de uykum geldi kız.
Sabah namazına kalkıyorum, bir tane girmiyor gözüme uyku. O yana o yana düel deniyorum, üel deniyorum, yok.
Anneme bir sinir oluyorum.
Niye?
Anne beni ıcık bırak da uyuyun kız diyorum okula giderken.
Kamber gelmiyor mu?
Bugün burada ya bizde.
İyi.
Bugün bizde, hinci bizde.
Ne mi?
E, hinci gider.
Hmm.
Saat dört.
Davara gider o.
Hı. Davar çıkar diyor.
Kuzu verirler ya.
Yemiştir öyle.
Kuzuyu veriyorlar, harmayın demiştiriyorlar, getiriyorlar.
Abilerim babam bakın hele onun yerine.
Ee,
Şunun yerine bir bakın hele diyorum.
kime?
Senin yerine.
Ey!
Senin abilerim ablalarım diyorum. Eline bir bakın hele onun diyor.
Hiç duymuyorum ne dediğini. Kulaklar da kapalı.
Diyorum ki abilerim ablalarım diyorum. Bakın hele onun yerine diyorum. Kınalıya.
Yine duyamadım.
Diyorum ki abilerim ablalarım diyorum. Eline bir bakın hele diyorum. Kınaya, kınalıya.
Ee, kimin eli kınalı?
Onu diyorum. Senin.
Benim tırnaklarım da vallahi.
He?
Elim diye kalktı oğlum. Kına yaktıydık ya.
Ne?
Tırnaklarımın uçlarında kaldı. Aynı öce gibi. He, bir de Kurban Bayramı'nda yakın, Oruç Bayramı'nda.
Öceğe benzer. Kırmızı öceğe gider.
Ee, Oruç Bayramı'nda yakınırım bir de yani.
He.
Ee, e, işte öyle.
İşte öyle.
Ee, ne zamanadan yaptılar gittiler?
Sen bir taklidini yapıyorsun. Şimdik.
Niye gittiler ne mi?
Biz geleceğimiz zaman yaptılar. Sonra senin yanına geldik incik.
Gittiler ne mi? Ekmek yediler, çay içtiler. Evet.
Ne bileyim ben okuldaydım.
Ha.
Benim okuldan geldi, ben okuldan geldiğimde yapıyorlardı.
Hı?
Ee, yapmışlar bile.
Erken gelmişsin.
Ee, saat
Kaçta geldin? Dörtte mi geldin, üçte mi geldin?
birden, bir de geliyor.
E, birde mi? Oo, bir de öğlenli.
Bir de geliyor biz.
Ee, bir öğlen olur. Birde. Ee, beşte de ikinden okunuyor. Altı yedide de akşam ezanı okunuyor. İşte öyle. Ya öyle de öyle, öyle de öyle.
Öyle de öyle. Niye öyleymiş? Senin evde bir tuvaletin yapıyorum.
Ee,
Evde bir tuvaletin yapıyorum senin.
benim ne şey taklidim oğlum?
He. Senin bir tuvaletin var. İşte lafım bitti mi? İşte öyle işte diyor.
Yürüyüşümün taklidini mi çıkarıyor?
Yok kız konuşuyor. Hani bitiyor ya şeyi konuşman.
He.
Şöyle diyorum işte öyle diyor mu? Aynı dediğin işte öyle.
İşte öyle diyorum değil mi?
He, onu tatilini yapıyorum.
Ha. İşte öyle böyle işte. Böyle geldik böyle gidiyor bak.
He.
Allah'ın emrine çok şükür kuzum da işte ne.
Babam, babam gelmiş diyor ki. Abam diyor ki şey diyor diyor. Ee, İşte kalktık işte öyledir. Yattık kalktık yattık kalktık diyor diyor.
Ha. Ne ördün diyor de ben de yattım yattım kalktım diyor.
He.
Yattım yattım kalktım oğlum diyorum diyor. Orada yatıyorum, oradan kalkıyorum buraya yatıyorum. Dışarı çıkmak yok, gezmek yok.
Burada hiç yatman mı sen?
Yatıyorum. Akşam da yatıyorum ya.
Hanım ben
Akşam orada yatarım, burada yatarım.
hı.
O ne öyle? Yamışmış oraya. Yamışık ne öyle lan?
Oturuyor.
Senin taklidini çıkarıyorum diyor. Sen evde diyorsun ki diyor. Yattım yattım kalktım diyorsun ya diyor.
İşte öyle diyor ya.
Onu diyorum diyor.
Ne mi lan?
He.
Babaannem böyle diyor diyor.
İyi gidelim mi? Biz
Gidelim.
Ne ördün?
de yemeğimiz.
Taktılar ne zaman da taktılar?
Yemek yiyeceğiz. Hı?
İyi ne zaman da taktılar?
Ne zaman mı taktılar?
Bitirdiler ne zaman?
Ben dedim öyle öbe.
Bir de diyor. Ne ben bu kâr. İkindi ne diyor?
Vallahi gözüm keserim daha.
Yani oruç geliyor. Benim nazmam oynayacak ama.
Olsun gel. Yoksa vallahi bir daha geldim senin gözünü keserim.
Herkes oruç tutacak. Benim hak dedikçe ekmek, hıh dedikçe su benimki.
Ne?
Hak dedikçe ekmek, hıh dedikçe su benimki diyorum. Ben nazmam oynayacağım.
Olsun.
Bunu. Niye oynayamaz mı?
Herkesin kendi herkese.
Yemeğini biliyor. Yemeğini suyunu biliyor. Ya burada ne iş var?
Vay Allah'ım.
Burada ne iş var?
Hadi hadi giy de gidelim. Şunu da al.
O neydi?
Şu şey şarj dolduruyor.
Ee,
Şarjını şarjını.
Saldırmış.
<clears throat> Hadi bir sen bana.
gidiyorsun değil mi?
Evet gidiyor.
Geliyorum bir daha.
Hadi güle güle.
Hadi. Hadi görüşürüz anacığım.
Hadi bay bay.
Bay bay. Hadi seyircilerimdi.
Seyircilerim çıkın çıkın gelin ya. Oruç geliyor bir çayımız için ya. Hiç yoklamaya gelmediniz seyircilerim benim.
Seyircilerimdi. Seyircilerimdi.
Canlarım benim.
İyi oldu, hadi görüşürüz anacığım.
Hadi.
Hadi. Selam arkadaşlar. Bugün öyle bir günden uyandık. Öyle bir günden uyandık. Bugün kış günüyle uyandık. Biz yazı beklerken kış geldi. Öyle bir kış ne değil arkadaşlar. Bugün gerçekten sankiden kışın ortasındayız. Öyle dipi var ortalıkta. Kar götürüyor vallahi sağa sola. Öyle bir rüzgar var ki öyle bir dipi var arkadaşlar. Şu karttaki şişte de iyi bakın. Maşallah, buna da maşallah. Bu da bereket. Allah'ım olmayan yerlere de yağdırsın inşallah. Yağsın. Kardan yağmurdan kimseye bir zarar gelmez.
Maşallah maşallah. Vallahi sağ göz gözü görmüyorlar arkadaşlar. Bu sene kışı yaş yok. Nisan'da yaş yok. Nisan'ın neredeyse ortasına geldik. Biz yağmur beklerken kar geldi. İklimler de değişmeye başladı herhalde bu gidişle. Maşallah demekten başka bir şeyimiz yok. Allah'ım daha çok versin inşallah.